İşte çek burada çek. Açın, güle de yer açın. Elçin Hanım, böyle alabilir miyiz sizi basın toplantımız için?
Çıkışta yapılsak ya ne söyleyeceğiz?
Hoş geldiniz.
İyi akşamlar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun siz.
Teşekkürler. Netflix'in yeni dizisi Atiye yirmi yedi Aralık'ta vizyona girecek.
Hı hı.
Siz neler söylemek istersiniz?
Hı hı.
Fragmanı izlediniz mi? Nasıl bir dizi geliyor sizce?
Ee, yani bilenler biliyordur ama yaşamayanlar zamanından beri internet işlerini çok destekleyen ve çok iyi olmasını istediğim için bunda da içinde arkadaşlarım da var. Gerçekten çok iyi olmasını istiyorum. Öyle olacağını da umuyorum. Çok da güzeldi zaten fragmanı da. Ee, ben iyi bir şey çıkacağını düşünüyorum. Ama e, ne olursa olsun şunu unutmamak lazım. Bu yeni bir platform ve hepimiz için çok önemli. O yüzden e, olabildiğince aslında izlerken ön yargısız ve e, gönüllülükle, yüce gönüllülükle izlersek ben kendi adıma çok mutlu olurum.
Hı hı. Son dönemde de dijital platformda özellikle e, yapılan diziler daha böyle hani süper güçleri olan insanlar, sizler vampir bir dizisi çektiniz.
Hı hı hı.
Türkiye'de böyle bir açık var mıydı sizce? O açık doluyor mu ya da yeni bir yer mi açılıyor?
Bu açıkla ilgili bir şey de değil aslında. Nesil değişiyor. Yine aslında bir ara geçiş dönemindeyiz bence. Ee, bir dönemin kapandığı, yeni dönemin açılacağı bir zaman dilimindeyiz. Aynı e, analogtan dijitale geçiş dönemimiz gibi. Ee, olacak bir şey bu. Kaçınılmaz zaten teknoloji ve yeni neslin yapacağı şey. O yüzden çok önemli.
Siz peki neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mıdır?
Her şey yolunda.
Var mı yeni bir proje imzalanan bir şey?
Var bir şeyler. Şimdilik e, çok söyleyemiyorum imzalanmadığı için ama var. Üzerinde çalışıyoruz.
Beklenen ama televizyon dizisi mi olacak yoksa dijital platform, ha, sinema filmi olacak?
Yok. Bu sinema filmi. Evet, evet.
Peki e, karakter belli midir? Beraber oyn- her şey.
Her şey e, biraz netleşsin, o zaman yine konuşuruz.
Peki son dönemde siz çok fazla göremediğiniz için gördüğümüzde de tek görüyoruz.
Hı hı.
Yunus Bey'le her şey yolunda mıdır?
Yolunda yok, kendisi de burada zaten.
Ha, ha burada mı kendisi?
Evet, evet.
Ha, ben göremedim de. Ha, peki. Allah bozmasın.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, rica ederim.
Çok sağ olun.
İyi akşamlar, kolay gelsin.
İyi akşamlar. Bir detaya dönsenize Yunus Bey'e. Volkan. Ha. Ayrılmamışlar. Niye söylemiyorsunuz bana? Ben görmedim.